İstasyon yapılmış. Ruhsatı yok. Şimdi ruhsat almaya çalışıyoruz. E, iki buçuk milyon para harcanmış oraya. Ama faaliyete geçirilememiş. İşte elli tane tır alınmış. E, bu tırlar sağlıklı bir şekilde çalıştırılamıyor.
Bunlar şeker fabrikasının işi mi Sayın Başkanım?
Yani e, takdiri takdiri kamuoyuna bırakıyorum.
Sizin
Ben çok yorum yapmak istemiyorum.
işte bunlardan kurtularak biraz daha rahatlam rahatlayamaz mısınız?
Yani biz biz tabii biz yaptığımız zaman sanki taraflı gibi algılansın da istemiyoruz.
Örneğin akaryakıt istasyonunu akaryakıt istasyonu örneğin dediğiniz gibi daha ruhsat alınmamış akaryakıt istasyonu kurulmuş, tır şirketi kurulmuş, çiftlik derken işte hastane. Bunlardan kurtularak biraz hast, e, fabrikayı da rahatlatamaz mısınız?
E bunlara mesela bir tanesiyle ilgili tasfiye kararı aldık. Pan İmar diye bir şirket kurulmuş. Hiçbir faaliyet yapılmamış. Muhtemelen Pan İmar tabii o işte biraz önce söyledim ya, ayrı bir başlıkta değerlendirilmesi gerekir dediğim konuyla ilgili kurulmuş.
Hı, evet. Anladım.
Şimdi biz onun tasfiye kararını verdik. Belki e, işte on altı Ağustos'tan sonra kararlaştıracağız. Milli Emlak devredilemez hükmünde ısrar ederse o zaman Pandoğa şirketinde tasfiye edilmesi lazım. Ona da gerek yok. Ee, şeydeki Gaziantep'teki bu sakız, jelibon e, fabrikasını elden çıkartmayı düşünüyoruz, satmayı düşünüyoruz. Onun yükünden bir an önce kurtulmayı düşünüyoruz. Ee, öbür şirketleri de karlı bir şekilde çalıştırma konusunda biz işte bütün imkanları seferber ediyoruz. Bu tabii e, şu ana kadar mümkün değil. İşte mesela Pan Sud diye bir şey var. Fabrikanın içerisinde bir kuruluş var. O şirket değil, fabrikanın içerisinde kuruluş. Ee, geçen sene yaptığı cirodan daha fazla zarar etmiş. Bakın cirodan.
Ciro'dan zarar.
Ciro yani toplam sattığı e, su bedelinden daha fazla zarar etmiş. Şimdi böyle bir yapı. Yani nereyi tutsanız elinizde kalıyor. İşte onun için diyorum ki çiftçilerimize, değerli çiftçilerimiz, bakın tarlanız neyse, eviniz neyse, traktörünüz neyse, bu fabrika ya da işte pancar ekicileri kooperatif sizin için o. Eğer siz buraya sahip çıkmazsanız burası işte belki bir iki, birkaç sene daha size hizmet eder. Ondan sonra ne olacağını Allah bilir. Onun için sahip çıkın diyorum. Ve işi ehline teslim edin. Şimdi e, bizim tabii bu görev süremizle ilgili tartışmaları özellikle kamuoyunda tırmandırmaya çalışanlar var. İşte mahkemeye müracaat edenler falan var. Yani bakıyorum şöyle, e, bu işi yapmaya çalışanlara ben herhangi kişiyi, grubu kastederek söylemiyorum. İşin doğrusu ben tereddütlüyüm. Eğer e, e, o arkadaşlarımız bu işi yapacaklarsa, geçmişte yapanlar da var bu işin içerisinde. Yani ne kadar nasıl yaptıkları da belli. E, o arkadaşlarımız bu işe gelip sahipleneceklerse, el koyacaklarsa ya da bu işi üstleneceklerse emeklerimize de acırım.
Emeklerimize, yani bizim şu anda yaptığımız, yapmaya çalıştığımız e, emeklerimize de acırım, fabrikaya da acırım, çiftçimize de acırım.
Anladım.
İşin doğrusu böyle.
Anladım. Biraz e, toparlayalım çünkü bir saat on beş dakika olmuş. Bir e, sporla ilgili birkaç e, özellikle bir sorum var. E, Pan, e, Panküp basketbol takımıyla ilgili düşünceleriniz ne? Önümüzdeki sezon için futbol takımıyla ilgili genel anlamda ne düşünüyorsunuz? Hüseyin Akay'ın ya da yönetimin spora bakış açısı ne?
E, ben kendim gençliğimde e, çeşitli sporları yapmış bir insanım. Amatör olarak futbolculuk da yaptım. E, çeşitli spor e, dallarında da kendimce çalışmalar yaptım. E, ayrıca spor yöneticiliği de yaptım. Gerek İstanbul'daki e, görevim sırasında, gerekse Ankara'da Tarım Kredi'deki görevim sırasında e, spor kulüplerinin yöneticiliğini de yaptım. Spora tamamen olumlu yaklaşan bir insanım. E, sporu takip eden bir insanım. Kendimde fırsat buldukça kendi çapımda spor yapmaya devam eden bir insanım. E, ve bunun her yaştaki insan tarafından da sporun yapılması gerektiğine inanan insanım. Dolayısıyla bizim gibi kuruluşlarında hem aynı zamanda kanun gereği olarak hem de belki bir sosyal işlev olarak e, sporu desteklemesi gerektiğini peşinen kabul ediyorum. Ve e, bu düşüncemi de her zaman koruyacağım. Ama burada tabii bir ayrım yapmamız gerekiyor. Şimdi Panküp basketbol takımı. Panküp basketbol takımının geçen seneki maliyeti nedir diye çıkarttırdım ben arkadaşlara. iki buçuk milyon.
iki buçuk trilyon.
iki buçuk trilyon.
Bugünkü parayla.
Evet. Yani bugünkü parayla iki buçuk milyon, eski parayla iki buçuk trilyon. Ee, en son işte Galatasaray takımıyla bir final maçları vardı burada Kayseri'de. Onu seyretmeye gittim. Şimdi beş tane zenci sporcu var. Bir tanesinin ismini Bahar yapmışız. Ee, işte dört tane zencinin yanında onu da oynatıyoruz. İşte beş tane yabancıyla oynuyoruz. Arada birileri çıkıyor. İşte onları dinlendirmek için bizim yerli sporculardan e, birileri giriyor.
Basketbol farklı bir oyun.
E, biz şimdi e, ben tabii insan ayrımı yapmıyorum ama Amerikalı sporculara e, Amerika Amerika'nın basketbolunu destekliyoruz. Amerika'nın yetişen basketbolcuları destekliyormuşuz gibi geldi bana. Panküp'le. E, işte gerçi bakıyorum diğer takımlarımızda da benzer bir durum var. E, Amerika gibi işte bu spor dalında gelişmiş ülkelerin sporcularını biz destekliyoruz.
Evet.
E, işte bunlar biz de sadece seyrediyoruz. Yani aslında çok da seyircisi varmış. dört bin ortalama seyirciye oynuyoruz falan dediler.
Evet. Basketbol potansiyeli seyircisi.
Ama çiftçinin parası bu. Çiftçinin parasının e, yabancı ülkelerin sporcularına e, Verilmesi doğru mudur, yanlış mıdır? Ben bu konuda işin doğrusu tereddütlüyüm ve
Gelir var mı? Örneğin iddiadan e, sportif
iddiadan çok cüzi. Yani işte e, ortalama bütün işte bu sene başarılı bir sezon geçirildiği için işte belki üç yüz elli dört yüz bin liraya yaklaşan bir rakam.
iki yüz, iki yüz bin lira falan mı? Ama iki trilyon bir yük var orada.
Evet, evet. E, dolayısıyla yani e, bu maliyetin şu andaki yapı içerisinde karşılanması artık bizim açımızdan mümkün değil. Tabii Kayseri kamuoyu e, buna eğer sahip çıkmak isterse, çıkarsa biz bu takımı devretme konusunda e, gereken e, uygulamaları yaparız. Dün arkadaşlarımız Sayın Valimiz de ziyaret ettiler. E, bu e, Panküp basketbol takımındaki yönetici arkadaşlarımız bu konudaki niyetimizi Sayın Valimize de aktardılar. Ondan da destek istediler. E, böyle bir durum içerisinde destek bulamaz.
Yani destek bulamaz isek biz bunu kapatırız diyorsun.
Biz bunu kapatmak durumundayız. Ama e, öbürsü e, futbol takımı, futbol takımının yanında e, aynı zamanda güreş takımımız var, atletizm takımımız var, gençlerle gençlerden oluşan takımlarımız var.
Futbol takımı. Güreş.
O sonuçta amatör bir yapı.
Onlar yaşayabilir.
Bunların yaşaması gerektiğini düşünüyoruz. Onu yaşatma konusunda elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Doğru söylüyorsun.
Hatta o yapıyı geliştirmek düşüncesindeyiz. Özellikle kendi mensuplarımızın, çalışanlarımızın ve çiftçi ortaklarımızın çocukları için bu yazdan başlamak üzere programlar düşünüyoruz. Ve belki e, ileride sadece basket şey değil, güreş takımı, futbol takımı, atletizm takımı değil, onun bünyesinde amatör olmak kaydıyla basket takımı, voleybol takımı, handbol takımı gibi takımlar oluşturmak arzusundayız. Yaz içinde bir yaz okulu kurmak arzusundayız. Onun bünyesinde bu faaliyetleri yapacağız. Çalışanlarımızın ve mensuplarımızın, ortaklarımızın çocukları ağırlıklı olmak üzere Kayseri yöresinin çocukları için bunu yapmak arzusundayız. O konuda maliyete katlanılabileceğini düşünüyoruz. Onun çok fazla bir maliyette söz konusu değil.
Evet, bence de onu yaşatalım. Efendim son olarak çiftçilerimize, izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Evet, başlangıçta biraz hızlı girdik. Tabii e,